Ağlamaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Zafer Algöz'le Can Yılmaz, Florya'daki bir A V M'de Burada Olan Burada Kalır adlı gösterisiyle seyircilerin karşısına çıktı. Can Yılmaz, sahnede kardeşi Cem Yılmaz'ın kulaklarını çınlatmayı ihmal etmedi.
Bizim sahneye çıkışımız aslında bir inat uğruna oldu. Biz sahneye çıkacağız kardeşim, gösteri yapacağız dediğimizde bize en başta muhalefeti kim koydu?
Cem Yılmaz.
Neden? Çünkü rakip istemedi.
Genç yeteneklerin devamlı önü kapanıyor.
İkili sahne öncesi soruları yanıtladı.
Yüzündeki heyecanı görebiliyorum ama o beni rahatlatıyor. Profesyonel, kırk beş senedir sahneye çıkan bir insan olarak yani Zafer abiyle sahneye çıktığın zaman bir şey olmaz diyorsun. İnşallah olmaz. <laughs> Genelde ben ona güveniyorum yani.
Bugüne kadar yaşadığınız esprili bir olay oldu mu peki sahnede?
Olmadı. Olmadı ama bugün sanki olacak gibi. Çünkü uzun zamandır çıkmadık. Yani birkaç aydır çıkmadık.
Çıkmadık, evet.
Çıkmadığımız için Zafer abi dizi setinde, ben de başka işlerle uğraşıyorum. Umarım hatırlarız.
İnşallah.
Hatırlarız, hatırlarız. Yaklaşık üç buçuk senedir Can Hoca ile beraber e, bu gösteriyi gerek Türkiye'nin birçok yerinde gerek Avrupa'da ve Amerika'da da sergiledik. Şimdi bu senede artık e, uzun bir ara vermiştik bu yaz döneminde. Şimdi bundan sonra tekrar başladık. Bu bir hatırlama olacak bizim için.
Evet, hatırlamam.
Algöz'de Yılmaz, gösterilerine Cem Yılmaz'a inat olsun diye başladıklarını röportajda da vurguladı.
Biz ilk olarak Can'la beraber e, burada olan burada kalır e, etkinliğini sosyal medyada yapmıştık şeyde, e, YouTube'da. YouTube'da yaptıktan sonra bir iddia üzerine biz bunu sahneye taşıdık. İddiaya sebebiyet veren de sevgili kardeşi Cem Yılmaz. Sahneye çıkamazsınız, beceremezsiniz,
Durduk yerde, durduk yerde başımızı belaya soktuk.
belaya sokmayın, on dakikada anlatacağınız her şey biter, sonra sizi döverler demiş. Ama dediği olmadı.
Şu ana kadar bugün de dahil inşallah bir dayak yeme durumu olmadı.
Allah şükür yemedik. Zaman zaman bazı yerlerde afişlerimizi toplattığı, bizi engellediğine tanık olduk ama yine de biz genç komedyenlere her zaman destek veriyor sağ olsun.
Evet. Evet.
Can Yılmaz, yeğeni Kemal Yılmaz'ın ileride iyi bir komedyen olacağını ifade etti.
Genç komedyenler demişken bir yandan Kemal'i de aynı ekibe alır mısınız böyle biraz daha şimdi?
Genç. Kemal de yetişiyor. Geçen gün güzel bir iki tane espri yaptı.
Yaptı mı?
Tabii benim yanımda yetişmesi, benim yanımda yetişmesi onun için bir artı.
Artı çünkü baba komedyen, e, amcası öyle, aile fertleri de öyle.
Tolga var.
Tolga var.
Özge var kız kardeşim.
Anne baba da komedyen.
Yani mutlaka bir şey olur.
Kesin bir şey olur ondan.
Yani çok absürt bir şey seçmezse kendine olabilir.
Evet.
Can Yılmaz'a dokuz yaşındaki yeğeni Kemal'in babası Cem Yılmaz'a yaptığı espri hatırlatıldı.
Senin için yaşlı şişman diyorlar.
Sen harika bir adamsın ya dedi. Olur mu dedi öyle şey. Ben dedi her zaman yanındayım. Babacım dedi sen ölsen milletin I Q'su düşer dedi.
Geçen hatta bir espri yapmıştı, Cem Yılmaz bahsetmişti. Ya baba işte Allah göstermesin sen vefat edersen ülkenin I Q seviyesi düşer diye. Ee, size böyle esprili yaklaşımlar oluyor mu? Mesela hatırladığınız bir şey var mı?
Olmuyor.
<laughs> Biz hiç adam yerine koyuyoruz.
Ben ilk çıktığımda bu çıkışım beş dakika sürüyordu. Ve hemen telaş içinde ve Zafer Algöz diyordum. Bunu şimdi ben yirmi dakikaya kadar çıkardım. Bunu bir buçuk saate çıkarırsam kendisine gerek kalmayacak.